Bugün spoilercı kız olarak kıyafetimi giydirdim ve arkadaşlar bugün sizlerle birlikte spoilerları göstereceğim. O zaman başlayalım. Ama ilk önce şuradaki markete gidelim. Şöyle bir araba ve o tabii ki de gerçek paraları arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle evimiz var. Şunu yapın demiş evin içinde. Şunu yapın demiş evin içinde. Bir de şunu yapın demiş içinde arkadaşlar. Sonra arkadaşlar şu uçan balon var. Size göstereyim. Şu uçan balon elmaslı arkadaşlar, alabilirsiniz. Evet, sıradaki spoilerımız şuradaki gördüğünüz gibi ucuz elmaslı bir neydi bunun adı arkadaşlar, unuttum, bir pet diyeyim ben sizlere. Bakalım başka spoilerımız var mı diye geliyor. Herkes şu anda arkadaşlar durun, önce şunu söyleyeyim. Arkadaşlar başka spoiler yok. Herkes şu anda şey yapıyor. Şirinler güncellemesi gelecek ve herkes şu anda Şirinler güncellemesi bilmiyor. Fotoğraflarını bilmiyor. Onun da spoilerını bilmiyor. Yani herkese PKX'de göndermemiş resimleri. Evet. O yüzden yani Şirinler güncellemesi gelince videosunu çekeceğim ve hem spoilerlı çekeceğim hem de Şirinler güncellemesini güncelleyeceğim arkadaşlar. O videomu da izleyebilirsiniz. Diğer güncellemenin de çok sabırsızlanıyorum arkadaşlar. Bana bak. Çocuklarımızın şeyi bebeğimi geliyor. İnşallah geri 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 de ağlamakta doluyor arkadaşlar. Bye bye.